Woohoo! Aa, yardım edin. Ah. Kardeşim sen büyücü değil misin? Aa doğru lan, bir dakika. Ben de şu olması gerekiyor. Kapat videoyu, kapat. Oh tamam, kendime geldim. Gelmez olaydım, bir dakika. Hemen hızlı. Okey. Pekala arkadaşlar. Nasılsınız? Abone olmayı unutmayın. Bakın serilerde söylemiyorum. Abone olmuyorsunuz. 51 abone tıkandım kaldım zaten. Bu bir kere 50 oldu, sonra 51 yeni oldu. Ben neden size bakarak konuşuyorum abi? Ya asıl sen neden konuşurken ellerini hareket ettirmiyorsun? Zorunda mıyım? Ha, zorunda mıyım? Allah Allah. Ulan onu bunu bırakın da ben tavşan olmuşum ben. <laughs> Kardeşim. Bak seni kurbağaya dönüşürüm. Masallara yollarım, tamam mı? Tamam. <laughs> Arkadaşlar neyse, ikinci sezon gelecek mi sizce? Evet. Taraflar çıldırdı. Taraflar dediğim iki kişi ama olsun. Taraflar çıldırdı. İkinci sezonu bekliyor. İki sezon, ikinci sezon, ikinci sezon, ikinci sezon. Gördüğünüz gibi ikinci sezon heyecanla bekleniyor. Kafam kan oldu. Evet, ikinci sezonla ilgili duyduklarınızı alalım. İkinci sezon hakkında hiçbir şey duymadım. Sadece fragman gelecek diye biliyorum. Onu da geldim. Eğer gelmezse seni tam olarak balonlarla hükmederim. <laughs> Bak bak balonlarım var, görüyor musun bak. Bak helyumum var. Bak helyum silindirim var. Boom. Bir dakika. Abi bana o balonu ver. Abi çoktan gidiyor. Gitti. Patlamadı ama. <laughs> Gitti ama patlamadı, bak ona dua etsen. Ha, bu arada bir tane manyak, çılgın bir ekmek sepeti yanında. Bak şimdi şunu şöyle bağlayacağım. Bak bak. Yuppi, çok mutlu. Allah Oo bak bak düz durdu, görüyor musun? Kardeşim bak, iç savaş çıkarmayın demiyor muyum ben size? Demiyorsun abi. Doğru ama şimdi demiş oldum. Bak. Burada ne yaşıyor? Ya biz şimdi ara karakter miyiz? Vay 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 Demet ablam hoş geldin. Otur ve şöyle sus. Tamam, başka şarkı söyleyeyim o zaman. Tamam söyle. Sweet Little Bumble. Dur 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 dur. Telif hakkını şey yap, unutma. Tamam mı? Başka bir şey söyle. Ellerim.
Tamam. <coughs> Bir dakika bir düşüneyim. Şimdi nerede? Popüler olan. Sen söyle lan. Oh. Ne kadar güçlüsün lan. 4 kilo demir netherite set giydim. Hatta full büyülü. Buna rağmen bacağım kırıldı. Nasıl bir güçlüsün sen? Şu an çünkü seride değilim. Lan dur, spoiler verme oğlum, spoiler sevmiyor izleyiciler. Neyse. Şarkı söyleyeyim. Lafta uçma uçağın. Oğlum dur dur, onun yüzünden zaten telif yemiştik. Lan dur, akrebe dönüşüyorum. Ya başka bir şey söyle. Ya bak şöyle durayım, bak çok güçlüsün ya. Tamam yok la, öyle de başka bir şeylere dönüşüyor. Neyse. Hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet, hak, hukuk, adalet. Ay. Tamam, başka bir şey söyleyebilir misin? Ona okeyiz. Başka bir şey söyleyebilir misin? Düşün, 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 düşün. Düşün, düşün. Bir dakika. Make a fucking two. I can second W. I can if you finish school. It's not if I be so. It's a violent and I can find it. I find it. Understanding name. Oh my God, it's a shame. Yes, you know, you can never, never lay. And I bet you to never lay. Arkadaşlar bakın, bu kısımda gelenleri söylemeyeyim, yoksa telif hakkı da gireriz. Sen en sonuna gel. What small is violent, the unity nothing, so people to the front body soon. Upload of it, symphony, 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 on a body finishing a funny, so you can be funny, just to get into son of a day, I want, I, for you, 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 you. Allah'ım inşallah telif yemez, Allah'ım inşallah telif yemez, Allah'ım inşallah telif yemez. Tam 5 dakikalık 50 saniyelik video oldu. Gördüğünüz gibi burada bir şeyler oldu. Burada tek hayatta kalan Tutku çürümüş. Kuzey çürümüş mü bakalım hemen. Evet, o da çürümüş. Herkes çürümüş. O zaman evreni resetleme time.